Beşiktaş'ın eski başkanı Hasan Arat, siyah beyazlı kulübün 2025 yılı 1. Olağan Divan Kurulu toplantısında açıklamalarda bulunduğu sırada kavga çıktı. ICEC İstanbul Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı Anadolu Oditoryumu'nda gerçekleştirilen toplantıda konuşan Arat'ın sözleri sık sık salondaki genel kurul üyeleri tarafından müdahalelerle kesildi. Bu olay nedeniyle Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk ile Hasan Arat arasında tartışma çıktı. Yamantürk, Arat'a yumruk atarken, sonrasında kürsüye çok sayıda genel kurul üyesi çıktı ve ortalık karıştı, aralarında bir kişi Arat'a saldırdı. Olağan Divan Kurulu toplantısı, yaşanan olayın ardından Beşiktaş Divan Kurulu toplantısı apar topar bitirildi ve ertelendi.
Hayır hayır, ara falan olmaz. Ara olursa
Yok yani konuşmayın.
Ara olursa.
Evet. Ama nasıl durdurayım ya? Yani.
Ne diyorsun ya? Sen bahsettiğin konuşmalarına bak. Sensin terbiyesiz.
Değerli arkadaşlar, değerli Beşiktaşlar, bu şekilde polisle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, bir dakika.
Hayır, burası divan lan burası.